Selam arkadaşlar. Bugün e, Torbalı'dan Anıl arkadaşım geldi.
Merhaba.
Hediyeleriyle birlikte gelmiş. Sağ olsun. Onlarla uğraşacak. Onları yerleştirdik. Alıştırdık.
Albino.
Albinolara getirmiş bize hediye. Furretleri. Bir de e, bronz çöpçülerden getirmiş biraz bize. Sağ olsun. Çalışmalar devam ediyor. Şimdi de e, Anıl bize bitkili akvaryum için kum falan onlara öğretiyor. Onlarla uğraşıyoruz. Gelişmelere devam edeceğiz. Herkese iyi hobiler.